İçinde birisi var mı? Birisi mi var?
Yo. Robot. <laughs> Niye korktun abi?
82 ekran var.
Abi tokalaşsana ya, adam toka. Ta Japonya'dan gelmiş, tokalaşmaya gelmiş seninle.
Abi var ya, abi robotu Tokyo'dan getirdik. Çok büyük emeklerle geldi buraya. Japonya'dan. LCD TV 199, 199. Tüplü televizyon fiyatına, tüplü televizyon fiyatına Sony marka Full HD LCD TV 199. Bakın efendim, robot da Japon, televizyon da Japon. Sony ikisini gördüm.
<laughs> O abim korktu, daha yanaşmaz. <laughs> Vallahi korktu.
1920'ye 1080 Full HD LCD TV 199, yanlış 99 efendim. Sadece 199. Japonya'dan ithal robotumuzun elinde fiyatı görüyorsunuz. 199. İnanılmaz bir fiyat. USB'den film oyunu. Full HD 102 ekran Sony marka LCD TV
Bunu da biraz gezdir de Dijitürk satalım ya.
100.